Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız, sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar üç yüz otuz sekizinci sayfadayız ve saymanın ikinci videosundayız aslında. Toplam yani permütasyon, kombinasyon olasılıkla ilgili on beş video anlatacağım sana. Bunun ikincisini çözeceğiz. Bu videom önemli çünkü saymanın bir diğer değişik soru tiplerine bakacağız seninle birlikte. Mutlaka birlikte işleyerek ilerleyelim. Hazırsak başlıyoruz. İlk soruyla başlayalım hadi. altı farklı madeni para dört kumbaraya kaç farklı şekilde atılabilir? Şimdi ben seninle e, bu soru tiplerinden birkaç tane çözeceğim arkadaşlar. Burada öncelikle sabit nesneyi belirle. Sabit nesneyi belirle. Temel mantığım bu. Sabit nesnem de benim kumbaram. Kumbaram dört tane kumbaram var, değil mi? Kumbara bir, kumbara iki, kumbara üç ve kumbara dörttür. altı tane param var. bir, iki, dört, beş, altı. Para bir, para iki, para üç, para dört, para beş, para altı dedik. Şimdi ben parayı kumbaraya atarım değil mi? Mantık olarak bu. Ben şu bir tane parayı kaç farklı kumbaraya atabilirim arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane kumbaraya atabilirim. Doğru mu? Doğru. İkinci parayı da bir özellik vermediğine göre, her kumbaraya en fazla iki para atılır demediğine göre yine dört tane attım. Yine dört tane ve yine dört farklı şekilde atabilirim. Ve bunların çarpımı dört üzeri altı gelir. İşte bunu karıştırırsan altı üzeri dört de bulabilirsin. Onun için öncelikle sabit nesne neyse onu yazıyorsun ve sabit nesnenin üzerine diğer e, verileni atmaya çalışıyorsun ya da paylaştırmaya çalışıyorsun. Bu şekilde dört üzeri altı geliyor. Bak yine geldik buraya. dört tane kişi sandalyelere en fazla bir kişi oturmak koşuluyla altı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilirler demiş. Burada sabit olan nesnemiz arkadaşlar sandalye. Sandalyeyi yazdık. Şimdi sandalye bir, sandalye iki, sandalye üç, sandalye dört, sandalye beş, sandalye altı, kişi bir, kişi iki, kişi üç, kişi dörttür dedik. Şu cümle de önemli. En fazla bir kişi oturmak şartıyla. Şimdi ben bir kişi, bir tane kişi altı tane sandalye oturabilir. Doğru mu? Atıyorum bu buraya otursun. İkinci kişi bu buna oturduğundan dolayı arkadaşlar üstüne oturamayacağından dolayı beş tane olur. O da buraya otursun diyorum. Üçüncü kişi arkadaşlar dört tane sandalye oturabilir. Bu da buraya otursun. En son kişi üç tane sandalye oturabilir. Diğer üç sandalye ya da iki sandalye boş kalmış olabilir. Önemli değil. E biz bunların çarpımını bulursak istediği değere ulaşmış oluruz. otuz, otuz çarpı dört yüz yirmi, yüz yirmi çarpı üç yüz altmış şekilde oturabilir. Sorudayız. Yine bak mektup, posta kutusu soruları yine burada arkadaşlar bizim sabit nesnemiz posta kutusu. Posta kutusu. Şöyle posta kutusu bir, posta kutusu dört, posta beş diyelim. Mektup bir, mektup iki, mektup üç, mektup dört diyorum. Bunların yerini karıştırırsan hata yaparsın işte. Sabit nesneyi belirleyip ondan sonra yorumlayacaksın. Mektup bir kaç farklı şekilde alabilir? beş farklı şekilde. Bir özellik vermemiş yine bana. Mektup iki yine beş farklı. Mektup üç yine beş farklı. Mektup dört yine beş farklı. Bunları çarptığımızda beş üzeri dört ya da altı yüz beşten daha fazla. Evet, altı yüz yirmi beş tane farklı seçenek olarak çıkacaktı. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi bu yine sınav şöyle kitaplarda olan bir soru tipi. Her bir sorusu beş şıktan oluşan yirmi soruluk bir testte arda arda gelen ilk sorunun cevapları aynı olmamak şartıyla kaç farklı şekilde cevap anahtarı oluşturulabilir demiş. Şimdi beş şıktan oluşacak. bir, iki, beş, bir, iki, beş, beş, bir, iki, beş diye böyle adım adım gitsin. Şimdi aynı gelmesin diyor değil mi? Atıyorum buradan beş tane seçeneğim var ve ben B işaretledim dedim. Aşağı geldim arkadaşlar. Arda arda aynı gelmeyeceğinden dolayı B olamaz bu. Demek ki dört tane seçenek var. Bunda D işaretledim. Yine alt tarafa geldim. Bu D olamayacak. Yine dört tane seçenek olacak. Çünkü A, A, B, C ve E seçeneğinden bir tane. Ve en alta geldiğim zaman ise arkadaşlar olayımız şu. Yine dört dört gidecek burada. En altta da dört kalacak. İşte bu sayıların çarpımı sana cevap anahtarının kaç farklı durumda oluştuğunu söyleyecektir. Toplamda yirmi tane sorum vardı. Bunun hep on dokuz tanesi dörttü. Bir beş geldiğine göre dört üzeri on beş farklı şekilde cevap anahtarı oluşturabilirim. Beşinci sorudayız. Yine görselde verilen dört tane bölmeye üç farklı oyuncak. Her rafta en fazla bir tane oyuncak olmak şartıyla, yani biz bir rafa iki tane oyuncak koyamayacağız arkadaşlar. Kaç farklı şekilde yerleştirilebilir demiş. Şimdi ben bir tane oyuncağımı, kaç tane oyuncağım var? Farklı oyuncak. Oyuncak bir, oyuncak iki, oyuncak üç. Ben bir, bir tane oyuncağı arkadaşlar dört farklı şekilde yerleştirebilirim. İkinci oyuncağı üç farklı şekilde yerleştirebilirim. Çünkü gelecek. Üçüncü oyuncağı da iki farklı şekilde yerleştirebilirim ve bunları çarptığımız zaman yirmi dört farklı şekilde bir yerleşim olabilir dedik. Geldik altıncı sorumuza. Şimdi kümesin elemanları kullanılarak dört basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi bakın bunlar önemli. dört basamaklı diyorsa ben şuradan dört tane basamak çizeyim. bir, iki, üç, dört tane basamak çizdim, yazdım. dört basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi rakamları farklı demiş mi? Dememiş değil mi? Ya da herhangi bir özellik söylememiş bana. O halde ben direkt dümdüz diyeceğim ki buraya altı tane sayı yazabilirim. Buraya altı tane sayı yazabilirim. Buraya altı tane yazıp buraya altı tane yazabilirim. Sıfır da yok çünkü.
Bunları çarptığımız zaman altı üzeri dört gelmiş olur. Geldik B'ye. B için de arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yine dört tane yazdık. Rakamları farklı üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Yani rakamları farklı diyor. O halde ben buraya arkadaşlar altı tane yazdıysam kullandığım rakamı tekrar kullanmayacağım beş. Tekrar kullanmayacağım dört. Tekrar kullanmayacağım. Bunları da çarparsak altı kere beş otuz. otuz çarpı dört yüz yirmi. yüz yirmi çarpı üç de altmış tane sayı yazabilirsin. Olayımız böyleydi. Geldik şey e, hata yapmayalım. Evet. E, çok özür diliyorum. Burada arkadaşlar üç basamak demiş. üç basamak derse şunu silelim. Bu yok. üç basamak demiş. Ben gibi dört basamak anladım. altı kere beş otuz. otuz çarpı dörtten de yüz yirmi gelecektir. Ha, şunu gör. dört basamaklı olursa da öyle olacak. Sorunun mantığı. Geldim yedinci sorumuza. Yine böyle adım adım yapacağız. Ee, başlayalım A'dan. Şimdi üç basamaklı kaç tane tek sayı yazılabilir? Rakamları farklı demiyor. Sadece tek diyor. Hemen şöyle bir, iki, üç yazalım. Tek dediği için arkadaşlar sona biz bir, üç, beş sayısından bir tane yazabiliriz. Yani ne durumu vardır bunun. Yine rakamları farklı demediği için buraya beş tane, buraya da beş tane yazdığım için çarparsam e, kaç gelir? yetmiş beş tane sayı yazmış olacağım. E, altta rakamları farklı diyor. Yani B'de. Rakamları farklı üç basamaklı kaç tane çift sayı yazılabilir? bir, iki, üç dedik. Rakamları farklı üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir? Yani o zaman nasıl alalım biz bunu? Hem rakamları farklı olacak hem çift olacak. Çiftler nedir? Onları en sona yazalım seninle. Bir iki var, bir dört var arkadaşlar. iki tane sayıyı buraya yazmış olduk bu cepte. Ee, çiftin bir tanesini kullandık diyelim. ikiyi kullandık. bir, iki, üç, dört tane sayıyı buraya yazabilirsin. üç tane sayıyı buraya yazabildiğinden dolayı bunları çarparsak altı kere dört yirmi dört geldi. Bu da bitmiş oldu. Geldim C'ye. C şıkkı da üç basamaklı beş ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? Rakamları farklı demiyorsa böyle derin bir nefes al, geriye yaslan. Yani beş ile bölünebilmesi için arkadaşlar sonun sadece beş olması lazım. Bir tane sayı yazabilirsin. Rakamları farklı demediği için buraya beş tane ve buraya beş tane sayı gelirse toplam yirmi beş tane sayı yazmış olacaksın. Eğer ki rakamları farklı deseydi beşi kullandığın için en başa dört tane sayı yazacaktın. Ortaya üç tane sayı yazıp dört kere üç on iki diyecektin ama rakamları farklı demediği için bu şekilde kullanmış olduk. Hocam orada farklı sayı diyor diyebilirsin. Hayır, bize rakam zaten yazdığım sayıların hepsi birbirinden farklı sayılar. Ama rakamları farklı değil. Sadece tek şeyimiz o. Tek değişkenimiz o. Geldik sıfırların olduğu yere. Sıfırlar varsa biraz gıcıktır işimiz. Sıfırları ne zaman ayıracağız? Sana ondan da bahsedeceğim.
Şimdi A'dan başlayalım arkadaşlar. Basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Rakamları farklı demiyor yine. bir, iki, üç. Ben sadece sıfırı başa yazamayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı yazacağım. Sıfırı tekrar kullandığım için yedi sayı yazdım. Tekrar yedi tane sayı yazarsam arkadaşlar bunları çarptığımız zaman kırk dokuz çarpı dört gelecek. dokuz çarpı altı pardon. O da elli dört. Elde var beş. yirmi dörtten iki yüz doksan dört çıkacaktır. Tamam mı? Biz rakamlar farklı demediği için sadece sıfırı başa yazmadım. Bu şekilde oluşturmuş oldum. B'de üç basamaklı kaç tane tek sayı yazılabilir? Yine rakamlar farklı dememiş arkadaşlar. O zaman ben tek sayıları kullanacağım sayılara bakalım. bir kullandım, üç kullandım, beş kullandım. Yani ben buraya üç tane sayı yazabilirim. Ee, başa sıfır yazmayacağımdan dolayı altı tane sayı kullanabilirim ve buraya da yedi tane kullandım. Yine rakamları farklı demediği için bu şekilde yazdım. altı kere yedi kırk iki gelir. kırk iki çarpı üçte yüz yirmi altı tane sayı kullanmış olacağız. Tamam mı? Bu da böyleydi. Geldik C'ye. C biraz daha gıcık. Şöyle alırsak. Rakamları farklı. üç basamaklı kaç çift sayı yazabilir? Hem rakamları farklı diyorsa arkadaşlar hem de çift diyorsa biz bunu ikiye ayıracağız. Hocam neden öyle düşünüyorsun? Çünkü sıfırın durumu var. Sıfır sona gelirse hani başa biz eksilterek yazıyoruz ya, onu yazmamıza gerek kalmaz. Ama sıfırın sona gelmediği durum da olabilir. Biz onu eksiltip yazmak zorundayız. İşte o durumlar karışmaması için ben ikiye ayırıyorum. Bir bölüm böyle, bir bölüm böyle oluyor. Ve ben bir bölümde sıfırı kesin buraya yazıyorken diğer bölümde de sıfır haricindeki çiftleri buraya yazmış oluyorum. Şimdi ben burada sıfır zaten bir tane durum var. Gitti. Geriye altı tane sayı kaldı. altı çarpı beşten buranın otuz tane olmasını istedik. Bu otuz geldi. Buraya geldiğimizde ise buraya üç tane sayı yazdık. Sorun yok. Bunun bir tanesini kullandık ama gitti. Ee, şöyle düşün. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı kaldı. sıfırı başa yazamıyorsun. beş tane sayı kaldı. Tekrar bunun bir tanesini kullandın ve sıfırı tekrar kullanacağından dolayı buraya da arkadaşlar beş gelmiş oldu. Yani yetmiş beş tane sayı yazmış olduk. İlk durumda otuz tane yazmıştık. İkinci durumda yetmiş beş tane yazdığımız için otuz artı yetmiş beş eşittir yüz beş tane sayı yazılmış olacaktı. Evet gençler, üç yüz otuz sekizinci sayfayı da bitirdik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bunun kazanım testi var. Ben sana olaylardan bahsetmeye çalıştım ve anlatmaya çalıştım. Kazanım testini çözüp yanıma geliyorsun. Çünkü kazanım testi gerçekten önemli. Çözüp burada olmanı isteyeceğim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle.